Recep Tayyip Erdoğan, 26 Şubat 1954'te İstanbul'da doğdu. İmam Hatip Okulu'nda eğitim gördükten sonra Marmara Üniversitesi'nde öğrenim gördü. Siyasi kariyerine 1994'te İstanbul Belediye Başkanı olarak başladı. Ancak laiklik karşıtı söylemleri nedeniyle kısa süre hapis yattı. 2001 yılında Adalet ve Kalkınma Partisi'ni, Adalet ve Kalkınma Partisi, kurdu ve 2003'te başbakan oldu. Ekonomik büyümeye odaklanarak Türkiye'yi dönüştürdü. Ancak otoriterleşme, muhalefeti kısmaya yönelik eleştiriler de aldı. 2014'te Türkiye'nin doğrudan halk oyuyla seçilen Cumhurbaşkanı oldu ve 2017'de yapılan anayasa değişikliğiyle yürütme yetkilerini büyük ölçüde genişletti. 2016'daki başarısız darbe girişimini atlattı ve sonrasında hem politik hem toplumsal alanda güçlü bir figür olarak konumunu pekiştirdi. Bugün Erdoğan, güçlü liderliği, muhafazakar İslamcı vizyonu ve dış politikasında giderek daha iddialı tutumuyla Türkiye'nin hem iç hem de dış siyasette en etkili figürlerinden biri olarak görülüyor.